Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bin abone dört bin saat sınırını nasıl geçersiniz? Bunları yapmanız için, bu sınırı geçmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Onları size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, benim kanalım bir yıllık bir kanal. Bir ay sonra tam bir yılı dolmuş olacak. Tabii kanalımı açar açmaz içerik üretmedim veya video atmadım kanalıma. Çünkü ne olduğunu, nasıl yapıldığını ben de bilmiyordum. Zamanla kendim araştırarak buldum. Şu an kanalımın durumunu size biraz göstereyim. bin abonemizi tamamlamış durumdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil tık olmuş. dört bin saat sınırından da üç bin yedi yüz altmış beş saat tamamlamışız. iki yüz otuz beş saatimiz kalmış. Çok az bir saatimiz kaldı ama şu an videolarımızın izlenmesi pek artmıyor. Ee, bir seviyede kaldı. O yüzden e, artık dolar mı dolmaz mı tam bilmiyorum. Eğer dolarsa bunu sizinle paylaşırım. Ee, nasıl içerikler yapıyorum arkadaşlar? Şu an hayvancılıkla e, ilgilendiğimiz için hayvancılıkla ilgili içerikler üretmeye çalışıyorum. İlk videolarım e, telefonla dik çekilen, tam ekran olmayan videolarımda. Onlar tabii pek izlenmedi. İlk videomuz şöyle yüz seksen üç kişi izlemiş gördüğünüz gibi. Sonraki videolarımız kırk bir kişi izlemiş. Bir iki bin iki yüz izlenme var. O çok sekiz saniye az olduğu için e, galiba izlenmiş. Tam bilmiyorum. En son bizim e, evet tamam artık YouTube'a başlayabiliriz, YouTube'a video izle, video üretebiliriz dediğim videom arkadaşlar, ahır videomuz. Şurada gördüğünüz arkadaşlar, besi ahırı yapacak arkadaşlara birkaç tavsiye başlığıyla attığım video. yetmiş iki bin sekiz yüz izlenmesi olan video. Bu videodan sonra arkadaşlar ee, tamam artık izlenmeyi doldurabilirim. E, çünkü yetmiş iki bin sekiz yüz izlenmem olmuş. Devam edersem dört bin saat sınırını geçebilirim dediğim videom bu videom. Çünkü bundan önceki videolarım çok az. üç yüz otuz aşağısında gördüğünüz yüz yirmi, yetmiş iki izlenme, beş yüz izlenme. Tabi bunlar ilk başlarda daha azdı. Şu an o videomdan dolayı etkileşim alıp izlendiği için bu kadar artmış. Ee, dediğim gibi bu videoyla e, tamam YouTube'a artık e, içerik üretebilirim veya ben de bu işi başarabilirim dediğim video bu. Çünkü hiç beklemiyordum bu kadar izlenmesini. E, beklemediğim e, için artık umudumu kesmiştim. Ama video atmaya devam ediyordum ama, ama olmayacağını biliyordum. Ama bu videomun e, enteresan bir şekilde e, izlenmesiyle dediğim gibi artık ben de video çekeyim, bu tarz videolar atayım e, olayı oldu. Ben de bu saatten sonra hayvancılıkla e, veya destek nasıl alabilirsiniz, ahır nasıl yapabilirsiniz, bununla alakalı videolar çekmeye başladım.
O dönem arkadaşlar e, ahır, yeni bir ahır yaptığımız için hayvancılık yapan arkadaşlar e, bu tarz videoları merak eder diye veya e, kafalarında soru işareti varsa videolarımızda e, bu soru işaretlerine cevap bulsunlar diye çekmiştim bu videomu. Videomu açayım isterseniz. Beraber inceleyelim. Toplamda arkadaşlar videomuz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış altı kere izlenmiş. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde altmış bir izleyicimiz yirmi yedi saniye izlemiş. Çok böyle bir iz-, fazla bir izlenmesi yok. Yani aç-, videomuzu açan izleyiciler, ha, yukarıda da ortalaması yazıyor. iki dakika toplam izleyiciler videomuzu iki dakika otuz iki saniye izlemişler. Yani ortalama görüntüleme yüzdemiz yüzde otuz dokuzmuş. Yani hemen hemen başarılı. yüzde kırk, yüzde elli, e, ortalama görüntüleme yüzdesi olan videolar tabi başarılı sayılıyor. Bu da başarılı videoların bir tık altında olduğu için bunu da başarılı sayabiliriz. Çünkü yetmiş iki bin video gerçekten de az bir izlenme değil. yetmiş iki bin izlenme pardon. Bunun analizlerine bakalım arkadaşlar. Bir saniye. Öncelikle beni şaşırtan arkadaşlar videomuz Türkiye'den izlenmesini beklerken enteresan bir şekilde Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Avustralya'dan izlenmiş. Hiç tanımadığınız, e, bilmediğiniz, gitmediğiniz yerlerden videonuzun iz-, izlenmesi e, sizleri de mu-, mutlu ediyor. Tam Avustralya'dan on, Fransa'dan yirmi bir izlenme olmuş ama e, sonuçta bu farklı yerlerden izlenmesi gerçekten de e, YouTuber arkadaşlar e, dediğim, ne dediğimi daha iyi anlar. E, sizi mutlu ediyor. Ondan sonra arkadaşlar bu videomun izlenmesinden sonra bu tür videoların izleyeceğini, hani izlenebildiğini gördüğüm için ben de bu tür, bu tarzda videolar çekmeye başladım. O dönemde e, Tarım Bakanlığı'nın yüzde kırk desteği olduğu için arkadaşlar bu desteklerle alakalı bir video yapmıştım. O videom da e, çok izlenmedi arkadaşlar. Buna nazaran on yedi bin yüz seksen dört kişi izlemiş bu videomuzda. E, bunun e, hangi coğrafyalardan izlendiğine bakalım. Türkiye, Almanya, Azerbaycan, Hollanda, Fransa izlenmiş. Diğer videomuzda Avustralya'dan da izlenmişti. Bunda yok. Bunda ekstradan Hollanda var. E, diğerleri hemen hemen aynı arkadaşlar.
Bu da bir nebze olsun e, izlenme olmuş ama bundan sonra bunun bir devam videosunu çekmiştim arkadaşlar. E, başvurumuz sonuçlandı. Besi ahırımıza e, simental ineklerimizi aldık gibisinden. O da e, bin altı yüz yirmi beş izlenme almış. E, yavaş yavaş izlenmelerimiz düşmüş ama olsun, yine e, dört bin saate yaklaştık. dört bin saati e, doldurabileceğimizi düşünüyoruz. E, saat kısmını arkadaşlar, videolar e, saat sınırında saat kısmını ben e, bu tarzda videolar çekerek açtım. Abone kısmına gelecek olursak arkadaşlar, ilk başlarda iki yüz iki yüz elli civarı abonem olduğu zamanlarda abonemin artmasının sebebi yetmiş iki bin izlenmesi olan videomdan dolayı oldu. O videom bana yaklaşık iki yüz elli kişi kazandırdı arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar, video videomun hoşuna giden izleyiciler abone olmaya başladı ve ortalama iki yüz elli iki yüz elli üç yüz civarında bir takipçi artışım oldu. Ondan sonra arkadaşlar e, takipçimin artmayacağını görünce e, Facebook üzerinden e, YouTube abone kasma ve yardımlaşma grupları var. Onu keşfettim araştırma yapıp. beş yüzden sonra gelen tüm takipçilerimi oradan kazandım ben arkadaşlar. YouTube'da dediğim gibi siz de YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar açıp oradan e, gruba üye olabilirler. E, hemen e, üyeliğinizi kabul ediyorlar zaten, onay, onaylıyorlar. E, yanılmıyorsam iki yüz otuz bin kişilik bir gruba ve yüz otuz beş bin kişilik gruba bir üye olmuştum. İki tane ayrı gruba. Oradan da yapmanız gereken arkadaşlar, orada yapılan bazı hatalar var, onları söyleyeyim size. Videoların linkini bırakıyor YouTuber arkadaşlar. Bu linke kimse tıklamıyor arkadaşlar. Çünkü oraya herkes e, takipçi kazanmak için gidiyorlar. Benim yaptığım şu, e, yöntem şuydu arkadaşlar. E, gruptaki herkese tek tek mesaj atıyordum. E, veya yorum yapan herkese tek tek mesaj atıyordum. E, birbirimize abone olabilir miyiz? E, onu soruyordum. Arkadaşlar tabii ki e, gruptaki herkesin amacı o olduğu için genelde kabul ediyordular. E, mesaja erken dönenler oluyor, geç dönenler oluyor. E, ben ona abone olduğumu söylüyorum. E, sizin de e, hani ben abone oldum, siz de bana sonradan abone olmayın gibisinden mesaj bırakıyorum. E, gruptaki arkadaşlar genelde herkes karşılıklı abone oluyor. Şu an gördüğünüz gibi e, yeni doldurdum, dediğim gibi bin sekiz abonem var. E, dört bin saat abonemi de yakında doldururum inşallah. Ben böyle yaptım arkadaşlar, e, abonemi ve saatimi. Gerçekten de e, şöyle saat için arkadaşlar e, bir şey diyemiyorum çünkü E, sebebini bilmediğiniz bir şekilde videonuz izleniyor. Çünkü e, bir sürü video atıyorsunuz ve bunların, bunların arasından bir tanesi izleniyor veya bir tanesi çok e, aşırı izlenmelere izlenmeleri yakalıyor. Bunun sebebini kimse bilemez. E, sadece arkadaşlar bu başlıkla alakalı ve insanların e, videonuzu e, görmesiyle alakalı, ne kadar karşısına çıkarsa. Örnek veriyorum arkadaşlar, siz e, YouTube sayfasını açtınız internetten, Google Chrome'dan örneğin YouTube açtınız. Siz hayvancılıkla ilgiliyseniz size hayvancılıkla alakalı videolar çıkıyor. E, veya ne bileyim eğitim kanallarıyla alakalıysanız size eğitim kanalıyla alakalı videolar çıkıyor. Burada önemli olan YouTube'un hangi videoyu önerdiği. Eğer sizin videonuzu önermişse veya sizin videonuz o kişiyle, kişinin izlediği şeylerle alakalıysa videonuz bu şekilde izlenme kazanıyor. Benim de tahminimce ahır masrafları veya ahırı nasıl yaparız, maliyetleri ne olur, bu, bu gibi konular daha çok izlendiği için veya merak edildiği için benim de tahminim o yönde. O yüzden videom bu kadar çok izlendi. Çünkü diğer attığım videolar da hayvancılıkla alakalıydı ama onlar pek izlenmedi. Dediğim gibi bunu kimse bilemez arkadaşlar. Sadece e, tavsiyem size e, videonuzun içeriği e, başlıkla alakalı olsun. Şöyle, eğer başlığınız hani izlensin diye e, merak edilen bir başlık attıysanız e, bunu izleyici açıyor. Videonuzda e, aradığını bulamayınca arkadaşlar beş saniye sonra, on saniye sonra veya maksimum bir dakika sonra e, videonuzu kapatıyor. E, bu da e, size pek bir izlenme kazandırmaz. Zaten dört bin saati doldursanız bile arkadaşlar YouTube'un bazı kuralları var. E, YouTube'un kurallarından bir tanesi şöyle arkadaşlar. E, biz zaten e, herkesin bildiği e, telifli içerikleri veya telif, telifli müzikleri koyamıyorsunuz. E, telifleri, telifli müziği koyduğunuz zaman zaten direkt size e, uyarı veriyor. İkincisi, e, dört bin saati doldurduktan sonra içeriğinizin tekrarlanan içerik olmaması gerekiyor. Yani bir e, yapılan bir videonun veya birinin yaptığı videoyu alıp aynısını koyup e, bu videodan izlenme kazanma sağlamak. E, buna da YouTube müsaade etmiyor. Üçüncüsü de arkadaşlar e, etiket izlenme sağlayabilmek için etiket veya başlığı, e, yani popüler bir başlık koymak. Şöyle mesela Siz etiket yapıyorsunuz. Mesela hayvancılıkla ilgili bir video attınız ama hayvancılıkla alakası olmayan etiketler yaptınız ve videonuz izlendi. Bunu da YouTube e, kanalınızı, kanalınızı inceledikten sonra bunu fark ediyor. E, Birçok kanalda bunu görüyoruz. E, YouTube e, yardımlaşma gruplarında da herkesin yaşadığı bir sorun. E, popüler olan etiketleri insanlar oradan etiketliyor ve videolarının başlıklarına ve açıklama kısmına etiket koyuyor. Bu etiketle videonun alakası olmadığı zaman YouTube sana diyor ki e, bu videoyla e, videonuzla başlığın veya etiketin bir alakası yok. Kanalınızı düzenleyin veya yeniden işte kontrol edin. İşte yeni, yenileme yapın. Ondan sonra e, tekrar biz sizi inceleyelim. E, kanalınız uygunsa biz sizin para kazanmanızı açalım. E, bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarım bunlara da, çünkü e, eğer videonuz böyle bir anda izlenmemişse dört beş ay emek vermeniz gerekiyor. Emek veriyorsunuz. Kimsenin emeği boşa gitsin istemem arkadaşlar. O yüzden bu konulara da dikkat edin. Dediğim gibi şu an benim e, bin sekiz abonem, e, üç bin yedi yüz altmış beş izlenmem var. Nasip olursa iki yüz otuz beş saat izlenmeden sonra e, kanalımı aktif hale getiriyorum. Para kazanması açık olacak. Yani açık yapacağım ama para çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Bu da vergilerle alakalı olduğu için. Eğer kanalım belli bir seviyeye gelirse arkadaşlar, para kazanması beni tatmin edecek bir seviyeye gelirse o saatten sonra e, para çekmeye başlayacağım ve vergilerimi düzenli olarak vereceğim. Şu an durum böyle. Eğer e, merak ettiğiniz bir konu olursa arkadaşlar videonun yorum kısmına e, yazabilirsiniz. Yorumlara e, hemen e, dönüş yapıyorum veya sorularınıza cevap veriyorum. E, videomuz bu kadardı. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.